Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerine inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm Faziletler bölümü ve şu anda okuduğumuz bu faziletler bölümünün de namazın faziletleri, camiye gitmenin faziletleri, cemaatle namaz kılmanın faziletleriyle alakalı bölüm. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ebu Musa radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnne a'zamen nasi ecran. İnsanların ecir ve mükafat bakımından çok fazla sevap kazananı şu kimsedir. Fis salati, namazda, yani namazda insanlar arasında en fazla sevap kazanan kimse şudur ki eb'aduhum ileyha memşen. Evi camiye uzak olup da yürüyerek camiye giden kimse o namaz kılanlar içerisinde en fazla sevaba sahip olan kimsedir. Elhamdülillah. Demek ki ne kadar meşakkati fazla olursa sevabı da o kadar fazla oluyor. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu hiçbir kulun gayretini, çalışmasını, terlemesini, meşakkatini, yorulmasını zayi etmiyor. Bol bol mükafat vermiş oluyor. Feeb'aduhum, ondan sonra da yine en faziletli olan, ondan sonra yine uzak olan, yani en uzak olan en sevabı alıyor. Ondan biraz beride olan yine ondan sonra o sevabı alıyor. Böyle gelmiş oluyor. Hani camide de öyle. Şimdi en faziletli olan sevap hangisi? Birinci saf.
Şimdi bu birinci safta namaz kılmanın bir de ezan okumanın sevabını insanlar bilselerdi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes bunu yapmak isterdi. Herkes ben birinci safta namaz kılacağım, ben ezan okuyacağım diye. Bu sefer insanlar çok fazla rağbet göstereceğinden dolayı ancak insanlar bu işin çözümünü Kur'a çekmekte bulurlardı diyor. Ve bu da işin birinci safta namaz kılmanın sevabını gösteriyor. En fazla bu. Hani hadis-i şeriflerde 27 derece daha fazla sevap tek başına kişi namaz kıldığı zaman. Tabii bu şu demek, diyelim ki burada örnek olarak 500 tane cemaat var. Tabii bu 27 derece sevap, cemaatle kılınmanın sevabı, o caminin böyle cemaatin en sonunda bulunanın aldığı sevap 27 derece. Yoksa en fazla sevabı imamın arkasındaki alıyor. Sonra onun sağındaki, sonra solundaki, sağındaki, solundaki birinci saftakiler en fazla sevabı alıyor. Sonra ikinci saftakiler, sonra üçüncü, dördüncü derken gidiyor en sondaki kişi o 27 derece sevap alıyor. Yani cemaate geldiği zaman kişi Allah ne kadar lütfediyorsa fazlından çok çok sevaplar alıyor. Ancak en sonda kalan kimse o 27 derece sevap alıyor. Bu da gösteriyor ki camide cemaatle namaz kılmanın Allah katında büyük değeri var. En fazla imama yakın olanlar, birinci safta olanlar daha fazla sevap alıyor. İşte camiye gelme meselesinde de evi en uzak olanlar en fazla sevabı alıyor. Sonra ondan biraz daha yakın olan, biraz daha yakın, biraz daha yakın, hepsi böyle derece derece sevap almış oluyorlar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Şimdi bu hadis-i şerifin devamında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir güzel müjdeyi vermiş oluyor. وَالَّذ۪ي يَنْتَظِرُ الصَّلَاةَ, bir kimse namazı beklese namaz kılacak ancak bekliyor. Neyi bekliyor? Şimdi cemaatle birlikte, imamla birlikte namaz kılacak. Hatta yusalliyaha ma'al imami, işte imam namaz kıldıracak, o da onunla birlikte kılacak. Dolayısıyla o cemaatin hazır olmasını ya da imamın gelmesi ya da cemaatin toparlanmasını o arada bekliyor. İşte böyle kişi o arada bekliyor. O beklemesi de zaten çok büyük sevap olmuş oluyor. İmamla birlikte namaz kılacağından dolayı. اَعْظَمُ اَجْرًا مِنَ الَّذ۪ي يُصَلِّيهَا ثُمَّ يَنَامُ. Yani o kadar çok sevap alır ki bu kimse cemaatle namaz kıldığı için, orada imamı beklediği ya da cemaati beklediği için, böyle cemaatin hazır olmasını beklediği için ve sonrasında da birlikte cemaatle namaz kıldığı zaman o kadar çok sevap alır ki bir kimse tek başına namaz kılsa sonra da yatsa, işte nedir? İşte sabah namazında kıldı, yattı. Ondan çok daha fazla kişi sevap almış olur. Onun sevabı çok büyük.
Şimdi burada cemaatle namaz kılmanın sevabı çok fazla. Cemaatte nedir? Rahmettir, berekettir. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Dolayısıyla Müslümanlar bir araya geldiği zaman, kaynaştığı zaman ve birbirleriyle birlikte böyle omuz omuza Rabbimizin huzurunda divan durduklarında, kıyam ettikleri zaman, rükûa birlikte gittikleri zaman, secdeye birlikte gittikleri zaman, Rabbimizin huzurunda bu ibadeti ifa ettikleri zaman sevabı çok fazla. Yani bunun manevi sirkülasyonu çok fazla. Yani tek başına kılan tek başına kılıyor. Ancak cemaat olunca efendim o da rükûda, o da rükûda, o da secdede, o da secdede, o da kıyamda, o da kıyamda. Efendim o da efendim Allahu Teala tesbih ediyor, o da namazda dua ediyor, efendim o da tahiyyatı okuyor. Sonra yürekler aynı, kalpler aynı, duygular aynı, hepsi maneviyat aynı. Bu kadar Müslüman, bu kadar iman sahibi bir araya gelmiş. Yürekleri de, niyetleri de aynı olduğundan dolayı Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onlara rahmetini de fazla veriyor ve sevaplarını da çok fazla vermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu hadis-i şeriflerde verilen bütün güzel müjdelere cümlemizi nail olan kullarından eylesin. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel müjdesinden neyi gördük? Kişinin evi camiye en uzak noktada olan kimsenin gelip cemaate yürüyerek geldiği zaman en fazla sevabı o almış oluyor. Sonra biraz daha yakın olan, sonra biraz daha yakın olan. Demek ki camiye en uzakta olan kimse yürüyerek gelip gittiği zaman en fazla sevabı o almış oluyor. Bunun dışında cemaatle birlikte kişi namaz kılmak için camiye geldiği zaman, efendim imamla birlikte namaz kıldığı zaman ve orada o cemaatin oluşması için, cemaatin toparlanması için efendim biraz böyle beklediği zaman kişi, cemaat hazır olduğu zaman da namazı kıldıkları zaman tek başına kılan insandan çok daha büyük sevaplara nail olmuş oluyorlar. Rabbimiz cümlemizi abdestli, namazlı, ibadetli olan kullarından eylesin. Rabbimiz abdestsizlikten, namazsızlıktan, niyazsızlıktan, efendim ibadetsizlikten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi gelelim bir ikinci hadis-i şerifimize. Bu hadis-i şerifimizde de böyle bu çok kısa bir hadis-i şerif fakat çok da güzel bir müjde var burada. Bureyde radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif bu. Bureyde radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu ifade ettiler. Beşşurul meşşaine. O yürüyenlere müjdeler verin.
Tabi yürüyen derken nerede yürüyor bu? Fi'z-zulemi ilel mesacidi, böyle karanlıklarda mescitlere doğru namaz kılmak için yürüyen kimseleri müjdeleyin. Şimdi karanlık olduğu zaman işte akşam namazı kışın bayağı bir karanlık olur. Yatsı namazı zaten karanlıkta, sabah namazı karanlıkta. Şimdi karanlık olunca biraz daha zorluk oluyor. Dolayısıyla o zorluklara rağmen o karanlıkta mescitlere doğru yürüyen, yani namaz kılmak için mescitlere giden kimseleri müjdeleyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne ile? Bin nuri tammi yevmel kıyameti. Tam olan böyle bir nur ile kıyamet gününde tam olan bir nur ile onları müjdeleyin. Demek ki kıyamet gününde o nur Müslümanın çok bariz bir özelliği olacak. Camilere o karanlıkta giden kimseyi bir aydınlık kaplayacak kıyamet günü. Bu da gerçekten güzel bir müjde. Peki bu nur ne anlama geliyor? Tabi Rabbimiz nur verdiği zaman bu rahmettir, berekettir, sevaplardır, günahlarından arınmasıdır ve ahirette de çok hoş, iyi, güzel bir şekilde muamele göreceği anlamına geliyor. Tabi bütün bu sevaplar, bütün bu güzellikler niçin? Bütün bunlar da zorluklarına rağmen, karanlıklara rağmen mescide gitmeyi, namaz kılmayı, camiye gitmeyi ihmal etmiyor. Karanlığa rağmen, zorluklara rağmen camiye namaz kılmaya gidiyor ve Allahu Teala da Zülcelal Hazretleri tam olan bir nuru kıyamet günü ona lütfetmiş oluyor. Şimdi kıyamet gününde şöyle bir durum var. Şimdi insanlar öldükten sonra işte kıyamette kopuyor, herkes artık ölüyor. Bir de insanların eceli olduğu gibi bir de kainatın eceli var. Artık aydı, yıldızlardı, güneşti, gezegenlerdi, efendim galaksilerde vesaire hepsi artık ne oluyor? Her şeyin bir düzeni bozuluyor, kıyamet kopmuş oluyor. Artık Allah'tan başka canlı kimse kalmıyor. Sonra Rabbimiz Celle Celaluhu yeniden insanları diriltiyor ve insanlar dirilmeye başlıyorlar ve haşir meydanına doğru insanlar gidiyorlar. Çünkü hesap verilecek orada ve orada insanlar amellerini görecekler ve Rabbimiz Celle Celaluhu'ya dünyada yaptıklarının hesabını verecekler. Şimdi bu giderken tabii her taraf karanlık. Ya bugün dünyada 8 milyar insan var. Şimdi geçen yüzyılda yaşayan insanların hepsi öldü.
Şu anda kimse yok. 100 yıl sonra da bizden kimse kalmayacak. Bu 8 milyardan kimse kalmayacak. Yeni yeni insanlar gelecek. İşte Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelen insanların sayısını Allah bilir. Kıyamete kadar da gelecekler var. Onların sayısını da Allah bilir. Şimdi bütün bu insanları hepsi böyle mahşer alanına doğru gidiyorlar. Şimdi bugün dünyada 8 milyar insan var. İşte 1,5-2 milyara yakın Müslüman var. Demek ki bunun çoğunluğu Müslüman değil. Kafir insanlar, inanmayan insanlar. Şimdi ahirette de böyle inanmayan insanları yine çokluğu orada da meydana gelecek. Şimdi bütün insanlar orada, inananlar ve inanmayanlar karışık hepsi. Ama karanlık her taraf. Şimdi orada giderken tabii Müslümanın bu okuduğumuz hadis-i şerifte camilere namaz kılmak için o karanlıkta giden o Müslümanlara bir nur kaplıyor, aydınlık kaplıyor. Ve o önünü görüyor o aydınlıkta. Bir de yine hadis-i şeriflerde abdest alan Müslümanların, namaz kılan Müslümanların abdest azaları yüzüydü, başıydı, kollarıydı, ayaklarıydı böyle parlamaya başlıyor. Bir aydınlık, bir nur vermeye başlıyor. Dolayısıyla o önünü görüyor. Etraf falan apaydınlık oluyor. O karanlıkta rahat bir şekilde Müslümanlar yürüyorlar. Şimdi tabii kafirler bakıyor ki Müslümanların her tarafında aydınlık var. Onlar karanlıkta. Hemen Müslümanların yanlarına geliyorlar. Biz de bunlardan istifade edelim diye. O karanlıkta sağa sola çarpmayalım, biz de yürüyelim diye. Şimdi bu sahne mesela Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresinde bu biraz daha detaylı bir şekilde anlatılır. Orada Hadid suresinde efendim Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyurur. Yevme yegulul münafigune vel münafikat. O gün kıyamet gününde münafık erkeklerle münafık kadınlar onlar şöyle derler. Kime? Lillezine amenu, o Müslümanlara. Şimdi her tarafı aydınlık ya, parlıyor böyle. Bir aydınlık var, bir nur var Allah'ın izniyle. Yürüdükçe önleri açılıyor, yürüdükçe aydınlık. Bastığı yerleri de, yürüdükleri yerleri de görüyorlar. Bu sefer münafıklar hemen etrafına toplanıp onların ışığından istifade edip beraber gitmeye çalışıyorlar. Ve diyorlar ki unzuruna naktebis min nurikum. Yahu sizler de yani bize bir bakın. O nurunuzdan, aydınlığınızdan bize de verin.
Tabii onlar siz geri dönün diyecekler onlara. Geri dönün bir bakın, dünyada arayın bakalım. Çünkü o Müslümanların da o nurları, aydınlıkları imandan, amelden, ibadetlerden, efendim camiye gidip gelmelerinde abdestten kaynaklanıyor. Dolayısıyla siz de geriye dönün, dünyada arayın diyecekler. Zaten o dünyaya geri dönüş de yok. Bu sefer Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun. Bu da Yasin suresinde. Ey mücrimler, günahkarlar ayrılın bakalım diyecek. Yani artık o Müslümanlarla, münafıklarla, kafirlerle, müşriklerle onların aralarına böyle bir adeta manevi bir set konulmuş olacak. Dolayısıyla Müslümanlar abdest azalarının aydınlıklarında, camiye karanlıklarda gidip gelmenin kendilerine verilmiş olan o aydınlığında, ibadetlerin, sevapların, salih amellerin aydınlığında rahat bir şekilde yürüyecekler. Ama münafıklar, kafirler ne olacak? Müşrikler, onlar da karanlıkta kalacaklar. Düşe kalka onlar da artık en büyük pişmanlığı yaşamış olacaklar. Şimdi neyi gördük burada bu hadis-i şerifte? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşşurul meşşâîne fi'z-zulemi ilel mesacidi bin nuri tâmi yevmel kıyâme. O camilere karanlıklarda böyle yürüyerek giden, namaz kılmak için giden, mescitlere, camilere giden o müminleri, o gidenleri böyle tam olan bir nur ile kıyamet gününde onlara verilecek nur ile müjdele diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki kıyamette böyle bir nur verilecek, böyle büyük bir manevi azık olacak. Yani camiye gidip gelmenin büyük bir kazancı var, büyük bir bereketi var. Hele bir karanlıkta olduğu zaman ya şimdi karanlık gitmeyeyim değil de ona rağmen, yani zorluklarına rağmen kişi camiye gidip geldiği zaman Allah'ın izniyle ahirette ona nur verilecek. Şimdi bunu mesela Tahrim suresi 8. ayeti kerimede de şu şekilde ifade ediliyor. Nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. İşte o müminlerin böyle Allah'ın izniyle önlerinden, efendim yanlarından böyle etrafında böyle hep nur coşuyor, nur koşuyor böyle adeta. Aydınlanıyor her taraf o Müslümanın. Niye? O abdest aldı, abdest azaları parlıyor. Camiye gidip geldi, ondan dolayı bir nur oluyor. İbadetler, salih ameller, imanın nuru böyle önünde, yanlarında böyle yesa koşuyor. Yani bir coşma var, bir koşma var etrafı olduğu gibi apaydınlık. Sonra da Müslümanlar o zaman şunu da derler. Derler ki yegulune Rabbena, ey Rabbimiz, etmim lena nurena vağfir lena. Ya Rabbi bize nurumuzu tamamla ve bizi bağışla. İnneke alâ kulli şeyin kadir. Muhakkak ki sen her şeye kadir olansın. Demek ki o gün nur çok büyük bir faydadır. Dolayısıyla şimdiden azığımızı, nurumuzu, bağışlanmamızı şimdi buradan götürmemiz lazım. Bundan efendim bu da nedir? Namaza gidip gelmektir. İşte bunlar büyük bir azık. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahiret azığımızı, ahiretteki o mahşer alanındaki o nuru, aydınlığı, işte ibadetlerle, salih amellerle, hayır hasenatlarla, Rabbimizin istediği o güzel amellerle dünyadan ahirete taşıyan kullarından eylesin. Hani şimdi bazıları diyor ya işte, ya tabii onlar cahil insanlar fakat sorduğun zaman her şeyi çok iyi bildiğini zanneden böyle ukala tipler. Namaz kılmıyorum ancak o camiye gidenlerden daha fazla benim kalbim temiz diyen ukala insanlar var. Ya bak neyi kaybediyorsun sen? Bak camiye gelenler aydınlığı, o karanlıklarda zorluklara rağmen camiye geldikleri zaman ne oluyor? Bir aydınlığı buradan yükleniyorlar, ahirete götürüyorlar, sevapları götürüyorlar, efendim ecirleri, mükafatları götürüyorlar. Adeta cennetlerini buradan inşa ediyorlar. Ama camiye gitmediği zaman kişi, efendim namaz kılmadığı zaman kişi, alnı secdeye gelmediği zaman kişi bütün bunlardan mahrum oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu tür salih amellerden, ibadetlerden, farzlardan mahrum olmaktan Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi okuyacağımız bir diğer hadis-i şerifimiz de abdestin fazileti bölümünde geçmişti. Burada da camiye gidip gelmenin faziletiyle alakalı İmam-ı Nevevi Hazretleri bu hadis-i şerifi burada da zikretmiş oldu. Ama çok hoş. Yani bütün hadis-i şerifler hoş da Efendimizin sözlerinin hepsi hoş, hepsi güzel. Bazen bizi ikaz ediyor Efendimiz, bazen korkutuyor. Yani o Peygamberimizin korkutması da Kur'an-ı Kerim'deki korku ayetleri de ya da azap ayetleri de, cehennem ayetleri de aslında bizim menfaatimize. Şimdi korkalım ki tedbirimizi alalım. Öldükten sonra korkmanın bir anlamı yok. İş bitmiştir. Dolayısıyla şimdi ne kadar fazla tedbir alır, ne kadar fazla yanlıştan bir an önce dönersek bizim menfaatimize, bizim çıkarımıza. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölmeden önce tedbirini alan, salih ameller biriktiren ve ahiret azığını bol bol eden kullarından eylesin. Şimdi bu okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına şöyle bir soru sordular. Ela edullukum ala ma yemhullahu bihil hadaya.
Size Allahu Teala'nın hataları, günahları böyle yok ettiği, sildiği bir ameli söyleyeyim mi size? Yani hataları yok eden bir ameli. Ve yerfa'u bihi derecat, bir de dereceleri böyle yükselten, sevapları bol bol kılan böyle bir ameli size söyleyeyim mi? Yani böyle salih amelleri söyleyeyim mi diye sahabe-i kirama sordu. Tabii onlar da ne dediler? Bela ya Resulallah, evet ya Resulallah söyle dediler. Yani biz de isteriz. İyi ki sormuş Efendimiz. İyi ki onlar da istemişler. Tabii bu da nedir? Efendimizin soru sorma yöntemiyle de dini öğretiyor. Bazen o sahabe soruyor, bazen Peygamberimiz soruyor. Peygamberimiz soru sormak suretiyle onlara dinini öğretiyor. Burada da böyle. Sizlere günahları imha eden ve sevapları, dereceleri bol bol artıran amellerden bahsedeyim mi, haber vereyim mi? Evet ya Resulallah haber ver deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İsbâgul vulu alel mekârihi. Zorluklarına rağmen abdesti tam yapmak. Demek ki zorluklarına rağmen abdesti tam yapmak günahları imha ediyor, sevapları bol bol artırıyor ve kişinin derecelerini de artırmış oluyor. Peki abdestin zorluğu nedir? Yani hava soğuk olabilir, su soğuk olabilir ya da su sıcak olabilir. Kişi havasında olmayabilir. Yani baktığımız zaman böyle abdest alınacak durum, kişi biraz böyle tadı tuzu olmayabilir. Velhasıl yani hangi şart olursa olsun, hava soğuk olsun, hava sıcak olsun, kişinin sağlık durumu, böyle haleti ruhiyesi nasıl olursa olsun, kişi bütün bu zorluklara rağmen efendim abdestini güzelce yaparsa, acele yapayım da baştan savma yapayım da değil. Yani güzelce yaparsa zorluklarına rağmen bu günahları imha ediyor, sevapları dağıtılıyor elhamdülillah. Sonra ve kesretul huda ilel mesacidi, mescitlere adımları sıklaştırmak. Yani sıklaştırmak derken bol yapmak. Yani mescitlere adımları bol yapmak. Yani mescitlere gidip gelmek, camilere gidip gelmek. Yani evimizden gidip geliyoruz. Diyelim ki 100 metre mesafesi var. Ne kadar adım attık hepsinde Allah'ın izniyle o her bir adımda günahlarımız imha oluyor. Her bir adımda efendim dereceler, sevaplar alıyoruz. Her bir adımda Allah'ın izniyle Rabbimiz Celle Celaluhu günahlarımızı arındırmış, sevap ve mükafatlarımızı bir artırmış oluyor. Daha ventidarus salati ba'de salat. Bir de namazdan sonra diğer namazı beklemek. Ne demek bu? Yani şimdi biz yatsıyı kılacağız. Yatsıyı kıldık. Diğer namazı sabaha kadar burada mı bekliyor? Böyle değil. Yani nasıl o? Yani niyetimizde sonraki namazı kılmak da olacak.
Yani yatsıyı kıldık, sabahı da kılmaya niyetindeyiz. Elhamdülillah zaten bizler Müslümanız ve niyetimizde hep 5 vakit namaz var. İşte niyetimizde sabah namazı kılmak olmalı. Sabah namazını kıldık, öğle namazını kılmak olmalı. Öğle namazını kıldık, efendim ikindiyi kılmak olmalı. İkindiyi kıldık, akşamı kılmak niyetimizde olmalı. Akşamı kıldık, yatsıyı kılmak niyetimizde olmalı. Yatsıyı kıldık, sabah namazını kılmak. Bu niyetinde olmak, bu da nedir? Allah'ın izniyle namaz kılmanın niyetinde olmak da günahları imha ediyor, sevapları artırıyor. Yani bu ister kişi camide bekler, ister bahçede, tarlada olur, evinde olur, fark etmez. Sonra fedâlükümür ribat, fedâlükümür ribat. İşte bu sizin ribatınız diyor Efendimiz. Ne demek ribat? Ribat sınır boylarında nöbet tutan askerler var ya, işte o sınır boyunda nöbet tutan askerlerin böyle o mevzilerde bulunması, nöbet kulübelerinde beklemesi. Dolayısıyla nasıl düşman var orada gelmesin diye efendim bir tedbir alıyor asker, böyle uyanık duruyor, eli tetikte böyle bakıyor. İşte nasıl orada kişi düşmana karşı teyakkuz halindeyse, kişi bir namazı kıldı, diğer namazı da bekliyor, onu kılmayı da niyetine girdiği zaman Allah'ın izniyle şeytana karşı her an tetikte olmak demek. İşte bu da nedir? Günahları imha ediyor, sevapları artırıyor. Rabbimiz cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Hadis-i şerifi tekrar ifade edelim, öyle bitirelim. Efendimiz buyurdular ki günahları imha eden, sevapları efendim böyle dereceleri artıran amelleri sizlere haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah, haber ver deyince Efendimiz buyurdular ki zorluklarına rağmen abdesti güzel yapmak, sonra camilere namaz kılmak için gidişleri çok yapmak, gidiş gelmeyi çok yapmak, bir de namaz kıldıktan sonra diğer namazların da niyetine girmek, yani onu beklemek. İşte bu da nedir? Bu da Müslümanın şeytana karşı adeta teyakkuz halinde olmasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hadis-i şerifte beyan edilen güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten şehitlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.